Ben sevdiklerimi nasıl koruyacağımı iyi bir doktordan öğrendim. Hem de bayağı iyi bir doktordan.
Konumuz sevgi. Sevmek demek, endişe etmek demek. Seviyorsan koruyacaksın. Ama bunaltmadan tabii. Riski sıfırlamak yok belki ama en aza indirmek var. Risk ne kadar düşükse endişe de o kadar az.
Çok teşekkür ederim.
Hocam nasıl koruyacağız?
Maskeni takıyorsun, mesafeni ayarlıyorsun ama dezenfeksiyon da çok önemli.
Ama neyle?
Tek diyeceğim şu, sevdiklerin için güvendiğinden asla şaşma.
Lysol, kumaş ve sert yüzeylerde hastalıklara sebep olan virüs ve bakterileri öldürür. Sevdiklerinizi korumak için maske, mesafe, Lysol.